Dur Kurtuluş abi dur. Yavaş Kurtuluş abi yavaş. Gel bakayım. Gel.
Ay.
Gel. Yavaş.
Oğlum bu nedir ya? Şu hale bak. Yemin ediyorum seyyar köfteciyi açmaya jiple geliyoruz ha. Ulan yemin ediyorum hayatımız yalan, hayatımız kolpa. Ulan Nilüfer benim neyime inansın be? Gören de bir şey zannedecek bize ha.
Ah be Kurtuluş abi, ah be Kurtuluş abi. Sen yalandan ayağını niye alçıya aldın ya? Bak şimdi yalancı çoban gibi olduk.
Ne yapayım be abisi? Ne yapayım yani? Hani ayağımı alacağıma ağzımı alçıya alaydım da bunlar başımıza gelmeyeydi. Tamam da işte.
Ne oldu abi, ayağın mı?
Yok ulan ne ayağım benim. Arabada yatmaktan iskeletim sütlaç gibi olmuş ya. Öf. Ulan bir de bunu dört çeker diyorlar ha. Çeken bilir ben sana söyleyeyim.
Yok ben bırakamam seni burada böyle.
Ya yok bir oğlum sen git bak işine hadi. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Ne yapayım yani kendim ettim kendim bulacağım artık Samet. Seni de haybeden böyle yani üçkağıtçı kontenjanından yakmayalım kardeşim.
Abi olur mu öyle şey ya? Biz seninle abi kardeşiz. Anca beraber kanca beraber bırakmam seni böyle.
Ulan Samet yemin ediyorum var ya sen olmasan harbi diyorum delik. Of! Lan Samet bak bakayım çaktırmadan yengem bakıyor mu?
Bakayım. Yo bakmıyor.
Ulan halbuki tam bakılacak ağrıydı be. Ha. Ya halbuki var ya tam barışılacak kırık ama bakmıyor işte.
Ben Nergis için kafayı kırdım, barışamadık abi.
Oğlum sen komple tam kırmadın ki kafayı. Harbiden kırman lazım yani. Açalım şu dükkanı hadi.
Aa, eniştem.
Ne oldu? Yine kızlarla fotoğraf mı paylaşmış? Utanmaz şimdi. Yapar. Yapar. Umurunda değilim ki. Ben burada böyle sinirden kör düğüm olayım. Kendisi böyle internette arsız arsız sırıtarak fotoğraf paylaşsın.
Yok abla öyle değil. Hastaneden hemşire paylaşmış baksana.
Hastane mi?
Evet bak. Selfie çekmiş eniştemin ayağı alçıya alınırken.
İnternet köftecisiyle alçı keyfi. Üç yerden kırık. Geçmiş olsun Kurtuluş. Yazıyor.
Bak hemşire yazmış bak.
Ay Nergis ablacığım doğru söylüyormuş ya.
Vallahi üç yerden kırılmış bir de.
O bir tanesini de ben kırdım biliyor musun ablacığım? Yani kırıldı kırıldı dedi, ben inanmadım. Bir tekme de ben attım.
Yapma ablaya inanmıyorum sana.
Ben de inanamıyorum. Ben de inanamıyorum. Dedim ama.
Şuna bak ya.
Ah Kurtuluş ya, ah Kurtuluş ya.
Kurtuluş abi.
Hah.
Yenge bakıyor.
Harbiden bakıyor ha. Oğlum öyle gözleri ateşle saçmıyor ama.
Vallahi ne yalan söyleyeyim bana da öyle geldi.
Hatta var ya biraz da böyle şefkatli bakıyor gibi.
Seninki de Kurtuluş abi.
Lan! Lan!
Kurtuluş oğlum Kurtuluş abi. Kurtuluş abi.
Lan Samet. <clears throat> Yemin ediyorum buna el freni lazım abisi. Oğlum yengen gülüyor lan.
Sadece gülmüyor bence biraz da yürüyor abi.
Harbiden ha. Hem yürüyor hem gülüyor.
Aa bak şimdi yürüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.